Trafiğe kesinlikle kapatması gerekir. Neden? Çünkü bak görüyorsun, hepsi çift sıra arabalar düzülmüş. Yol yok. Vatandaş geçemiyor. Engelliler yolu kapanıyor. Onun için gerekmez zaten. Trafiğe açık, halka açık olsa daha da güzel olur. Bak kendinden görüyorsun, hepsi tek sıra, zaten tek şerittir. Bir şerit kapatmış, o biri araba ona çarpıyor, vatandaşa çarpıyor. Gelip engellilerin yolunu kapatıyorlar. Engelli gelip geçemiyor.
Allah hocam, 26 yıldır esnafız, bu kavşaktayız. Hayli sıkıntı çekiyoruz. Kapanmasını istiyoruz. Neden? Esnafın rahat etmesi için, vatandaşın rahat etmesi için mantıklı bir şey bence. İnsanlarımız geliyor, park ediyor. Acil bir durumda olsa acilen geçemezsin. Efendime söyleyeyim, büyük araçlar geçemiyor. Varsayalım burada servisimiz park ettiği zaman büyük araçlar gelip sıyırıp gidiyor. Yani hayli bir sıkıntı çekiyoruz. Aslında tamamen kapanması hem esnaflar için hem vatandaşlar için iyi bir şey.
Çünkü insanların yoğun geçtiği, kullandığı bir yol, araçlarla ikisinin bir arada olmaması, buraya da alternatif bir yol bulunması gerekir. Yani. Evet, hem araçların geçmesi hem de park etmesi vatandaşlar için büyük bir sıkıntı. Yani burası sadece kullanılan bir güzergah. Yani esnafların, insanların burayı ticaret merkezi gibi kullanması daha uygun olur.
Araçlara kapatsın, vatandaş cumartesi pazar burada gezsin yani, kendine ihtiyaçlarını görsün. Şimdi şöyle, cumartesi pazar burada mesela tezgah açabiliyorlar. Vatandaş gelip burada rahat alışveriş yapabilir. Çünkü dükkanlarda bayağı fiyatlar yüksektir. Ondan dolayı burada trafiğe kapatılsın da cumartesi pazar vatandaş burada işini görsün yani.
Kapatılsın, sonuçta burası ana cadde. Ünlü mağazalar, tüm mağazalar, AVM hepsi burada. Yani baksana trafiğin de geçilmiyor. İnsanlar rahat olsa, bir park yapılsa falan. Güzel olur yani. Tabii zaten engel, insanlar yürüyemiyor. Zaten yollar da dar olduğu için şerit tek şerit, iki tarafı tek şerit olduğu için dar oluyor. İnsanlar yürüyemiyor. Hem araç sıkıntısı oluyor, hem insanlar tehlike altında kalmış oluyor. Ya geçidi olursa daha güzel. Alt tüneller yapılsın. Mesela İstanbul'da bunun birçok örneği var. Esenyurt'ta da yine yapılıyor. Tüm böyle gezilecek yerler hepsi alt tünel geçiyor. Hatta burada Taksim'de de yapılmaya çalışıyor. Burada da yapılır. Niye yapılmasın? İnsanlar daha rahat gezer. Ailesiyle birlikte güzel bir cadde olur.
Cumhuriyet Caddesi'nin trafiğe kapatılması bizim için çok iyidir. Çünkü Cumhuriyet Caddesi şu an açık bir oto galerisine dönüştü. Burada kiralık araçlar, kiralık araç ilanları, satlık ilaç ilanları hepsi mevcut. Buraya sabah park edenler akşama kadar araçlarını almıyorlar. Doğal olarak müşterilerimiz park yeri bulamayıp zaten gelemiyor. Onun için bizim için en uygun olanı trafiğe kapatmak olacaktır. Vatandaş rahatlıkla kaldırımlarda ailesiyle birlikte dolaşabilecek. En azından kaldırım olmasa bile cadde geniş olduğu için caddede de insanlar rahatça dolaşıp alışverişlerini yapabilecekler. Cumhuriyet Caddesi'nde de aktiviteler olabilir, açık konserler olabilir. Onun harici sergiler düzenlenebilir ki geçmiş zamanlarda bunun örneklerini gördük. İyi olur bence.
Bence trafiğe kapatılmalı ya da şöyle bir uygulama olmalı. Araçlar 15 dakikadan fazla park etmemeli. Aksi takdirde trafiğe kapatılmasını istiyorum açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, trafiğe kapatılması halk için daha güzel bir yürüyüş alanları olmalı. Park bahçeler olmalı. Örneğin bir çay bahçesi olmalı. Güzel bir gezme ortamı olabilmeli. Örneğin İstiklal Caddesi mesela trafiğe kapatılmış durumda. Van Cumhuriyet Caddesi de o şekilde olursa güzel bir uygulama olacağını düşünüyorum.
Van'ın en büyük, en işlek caddesi olduğu için insanlar rahatlıkça gelip alışverişini yapamıyor. O yüzden kapatılırsa daha iyi olur. Yani malzeme geldiği zaman onun dışında müşteri daha doğrusu daha yani rahatlıkça gelip ailesiyle alışverişini yapamıyor. Yani bizim insanlarımızın aslında buna yani daha çok böyle mesela özen göstermesi lazım ki insan, herkes daha doğrusu herkes birbirini idare edebilmesi lazım. Yani mesela İstiklal Caddesi olsun, İstanbul'un birçok belli başlı büyük caddeleri olsun, İzmir'in yine öyle. Ki bütün şehirlerde hepsinde kapatılıyorsa Van'ın da Cumhuriyet Caddesi'nin kapatılması gayet mantıklı, gayet de iyi olur yani.